Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Call of Duty için kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kalmıştık. İstenmeyen adam. İstenmeyen adam kimmiş bakalım. Bunu orta oynayacağım. Çünkü bu çok zor.
Tüm dost birimlere sesleniyorum. Artık savunma değiliz. Tekrar ediyorum.
Şimdi Lüleburgaz'dan daha yeni geldim.
Toplanın ve saldırıya geçin.
Birazcık dinlendim.
O şerefsizlere günlerini göstereceğiz.
Şerefsiz. Onlar mı şerefsiz? Onlar kötü.
Savaşın sivri hudutları dışında Makarov'un yeniliklerini reddeden Ruslar da var.
Nikolay. Nikolay diyorum.
Akıntıya karşı yüzen adamlar.
Nikolay.
Price, hayati belirtiler var ama zayıf.
Helikopterci.
Gerekli tedavi yapılmazsa Soap fazla dayanmaz.
Soğap ölüyor mu?
O çetin cevizdir.
Soğap dayan.
Güven bana, başaracak. Gelen birlikleri algılıyoruz.
Soap dayan.
Misafirlerimiz var.
Çabuk dayan.
Bu Makarov yarım bıraktığı işi bitirmeye geliyor.
Hangi karşı komşu mu?
En iyi adamın kim? Yuri, eski bir Spetsnaz. Makarov'dan senden daha çok
Spetsnaz. Yürü. Biz yürüyüz. Galiba. Evet, biz yürüyüz.
Yuri, over here!
Yürü buraya.
Soap'u helikoptere götürmemiz lazım.
Kan kusuyor şerefsiz. Ne oluyor lan? Vallahi. Uçtuk. Vallahi. Helikopter vurdu.
Herkes iyi mi?
İyiyiz. Ver silahımı, ver silahımı, çabuk ver.
Do whatever this man says. Yuri, balkonda pozisyon al. Doktora zaman kazandırmalıyız.
Hadi vur.
Gözlerinizi avludan ayırmayın.
Aç kapıyı, aç kapıyı.
Avluya girdiler, vurun şunları.
Da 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 da. Ateş, ateş, ateş. Hadi girin.
Soap'u götürmemiz için onları püskürtmemiz gerek.
Hepiniz kötü bir adamsınız. Arkadaşlar ben dürbünsüz vuramıyorum. Arada sırada vurabiliyorum dürbünsüz. İlla benim dürbün kullanmam gerek. Salak. Smoke attı. Ben de... Allah. İyi iyi iyi.
Yuri, yardımın lazım. Yuri, buraya gel.
Aa. Tamam.
Enjekte et.
Yardım. Bismillah. Allah. Oy. Ey, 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 midem bulandı. Şerefsiz. O headshot verdi price.
We gotta get Soap to the chopper. Ben de. Yuri, benimlesin.
Tamam.
Yuri, buraya.
Şu sıkıyordum az kalsın. Ne oldu lan? Ne oldu? Oo, yedim sizi.
Merdivenlerden aşağı yürü.
Merdiven? Ha. Kır kapıyı. Buradan inmesi çok zor. Karanlık. Hadi koş.
Yuri, benimle.
Hadi. Tamam, yürü benimle.
Avluyu geçmemiz gerek.
Burası temiz. Kim vuruyor lan? Bismillah, bismillah. Eğil, eğil, eğil.
Koş. Yat. Nasıl gideceğiz be? Kapıya gitmemiz çok zor. Sürüne sürüne. Sen bizden misin Price? Clear clear. Tamam tamam. Oh, adam bizi deşiyordu.
Rus insansız uçağı üstümüzde.
AK-47 aldım. Gelin lan. Keleş bende.
Helikoptere giderken onu kullanabiliriz.
Kır kapıyı.
Hadi gidelim.
Allah.
Ateş etme. Siviller var.
Kaçı Brezilyalılar mı? Allah. Ne oluyor lan?
Balkonlara dikkat et.
Balkon.
Nikolay geri dön. Soap'u koru. Giriş sağ tarafta.
Nikolay geri dön. Nikolay. Salak.
Sokaktan aşağı devam et. Soap'u buradan çıkarmamız gerek.
SGD kriz. Kriz mi geçirdin? Kadın kriz. Korkuyorum lan. Soap gitmeliyiz. Soap.
Makinalı balkonda.
Ejekti.
İndirin onu.
İndiririm, sıkıntı yok. Ben çatıya çıktım. Ateş etmeye git. Nerede ki göremiyorum. Keşke lazer ışını olsaydı. Nerede? Ha burada. Hadi re. Nasıl geçeceğiz lan biz buraya? Kaç. Bomba içeri mi düştü? Evet içeri. Nasıl vuruyorsunuz lan? Hadi be. Ben aşağı gidiyorum. Aşağıda da var. Silah ver. O değil. Bu. Bildiğin engel kurmuştu. Koş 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 koş. Ölme.
Hadi vur lan. Bismillah, bismillah. Allah bayır. Korkuyorum. Yat. Gel. Nereden attığını bir görsem. Oradan atıyorum. Namussuz. Mermi yükledi. Salağa bak, intihar takımı. Allah Allah, ben de öyle. Allah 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 Allah.
Helikopter bu tarafta. İnsansız uçak tekrar geliyor.
Solda mı solda?
Silahın bulunduğu bina tam önümüzde.
Oğlum kim vuruyor lan? Anlamıyorum, kim vuruyor? Aa, şerefsiz oradaymış.
Helikopterle aramızda çok fazla adam var. Nikolay, insansız kara aracına ihtiyacımız var. Hemen!
İnsansız karacı.
Neredeyse vardınız. O binadan devam edin.
Yuri, bu tarafa.
Buraya mı? Tamam. İyi misin? Dur sivil, iyi misin? Kır. Tamam. Aferin. Bir kapıyı kırdın. Atlıyorum ama. Buraya mı gideceğiz? Evet.
Durun, burası olmalı.
Allah.
İçeri gir.
Ha.
İnsansız yer aracı nakliye konteynerında. Hemen altınızda.
Aa, altımız var. İnsansız kara aracı. O ne?
Anladım. Unmanned ground vehicle. 6 centimeter armor plating, mounted minigun and grenade launcher.
Oo.
Kontrol sistemi Rusça. Yuri, senin kullanman gerek.
Biz Rus muyuz?
Nikolay, Soap'un durumu nedir?
Onu buradan çıkarmalıyız.
Yuri, helikoptere giden yolu temizle. Biz arkanda olacağız.
Allah.
Minigun duvarları delecek güçte olmalı.
Aa. Aa. Drr. Hadi gelin lan.
Bomba atarı kullan.
La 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 la. Bismillah, bismillah.
Yolu temizle.
Tamam. Hadi. Dur.
Minigun robotu, insansız kara aracını çok sevdim. Nereden gideceğiz? Buradan. Evet. Vurmayın. Vurma.
Yuri, biz ilerliyoruz. Onları bastırmaya devam et.
Hadi. Ölme. Ölme. Oo. Görüntü bozuk. Görüntü bozuk. Çok vuruluyoruz. Çok vuruluyoruz. Çok görüntü bozuk. Görüntü bozuk. Helikopter. Heh. Görüntü düzeldi.
Helikoptere doğru ilerlemeye devam et.
Hop. G G. İnsana kalmadı. <laughs> Aşağı attım. Kore helikopteri. Hadi hadi vurun lan. Hadi korkmuyorum lan. Hadi vur. Hadi Price. Bindir Soap'ı.
Helikopterin yanındayız. Soap'u bildiriyoruz. İyi görünmüyor. İnsansız uçak geliyor.
Ne oluyor? Kaç kaç kaç. Allah. Ne oldu? Hava aracı öldü. Ay karar.
Yuri, helikoptere koş.
Koş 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 koş.
Hadi.
Allah. Ay ay hayır hayır. Oy Allah bismillah. Ne oluyor lan? Oy koş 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 Allah. Oy koş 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 koş. Allah Allahu Ekber. Oy oy. Oy. Tutun. Tutunamadın. Tutamadın. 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 Salak tutunamadın. Hadi. Oh, Allah su. Oley. Kurtulduk. Allah. Yüz. Çabuk. Boğulacağız. Yürü. Nikolay. Nikolay. Yardım et. Nikolay. Boğuluyorum. Nikolay. Salak. Buradayım bak. Neye tutunduk biz? Oh. Kurtulduk. Hadi. Hadi. Yes.
Orada! Yuri, orada!
Arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik.
Ona ihtiyacımız var. Makarov'un peşinden gidiyoruz.
Ve başka videolar çekmem için like atın ve abone olun. Başka videolarda görüşmek üzere. Güle güle.